Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Chicken SMP'de arkadaşımla birlikte
Bulma tekniklerinden bahsedeceğiz, değil mi Mehmet?
Evet. Arkadaşlar, ilk başta sizlere mesela F3 artı 1'e tıklıyorsunuz. F3 artı yani sonra 2'ye tıklıyorsunuz. Sonra tekrardan tıklıyorsunuz.
Hayır. 3 Tike basacağız işte. Tikten sonra levele basacağız. Sizde değişiklik göstertebilir. Sonra block entities'a basacağız. Sonra eğer ki burada bir şey göstertiyorsa, yani farklı şeyler varsa spam, mob spawner falan yazar. Piston yazar. Sonra ender chest yazar. Onlara göre yani %20'lik oranla falan yazar. Şimdi gezelim. Mehmet'le birlikte. Mehmet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada chest gösteriyor. Biz biraz dolaştık ve altımızda chest göstertiyor. Yani çevremizde veya çevre chunklarda gözüken chestler. Yani altımızda, tam olarak altımızda veya yakınlardaki chunklarda chest var. Yani sandık var. Yani böyle. Bu videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.